Spor Kulübü arasında işaret geldi ve karşılaşma başladı. İbrahimle buluşturdu topu. Bünyamin, Bünyamin'e yatarak müdahale Hüseyin'den ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösterdi. İşaret geldi Mehmetcan, Mehmetcan'ın şutu topağlarda. Ahmet Spor 1-0'lık üstünlüğü ele alıyor karşılaşmanın 3. dakikası. Hüseyin, Benedik, Harun'dan sıyrılamadı, Kerim, John, John'un şutu topağalarda, Hüseyin'in asisti, John bu asisti geri çevirmedi, Zazalar Derneği 5. dakikada birbirlik eşitliği sağladı. Bünyamin, sıyrıldı rakibinden Bünyamin'in şutunda Cüneyt, Ahmet... Şık döndü. Ahmet'in kaptırdığı topla. Bünyamin tamamladı topu. Top ağlara gitti. 17. dakikada Ahmet Spor Bünyamin'in golüyle 2-1'lik üstünde el aldı. <laughs> Hüseyin John sıyrıldı kaleciden John'un şutu ve top ağlarda. Karşılaşmada 20. dakika Zazalar Derneği 2-2'lik iki eşitliği sağlamayı başardı. Golün adı John. İşaret geldi 3 kişilik baraj. Kerem paslaşarak kullandı Hüseyin. Çok iyi organizasyon Ahmet Tan. Mükemmel gol geliyor Ahmet Tan'dan. Taslaşarak kullanılan Frikik de Hüseyin'in ortası Ahmet'ten kariyerine yakışır bir Roveşeta golüne imza atıyor. İkinci yarı için son hazırlıklar. İşaret geldi ve ikinci yarı başladı. Top Mehmetcan, Yusuf, İbrahim. Mutlulan bir plase harika e uzandı Cüneyt'ten. Pasında hata Mehmetcan. İbrahim ara pası isabetli Yusuf Toraman. Çok iyi hazırladılar hata. Paslaşarak rakip ceza alanına taşıdılar topu. İbrahim'in asisti. Yusuf Toraman'ın son dokunuşu. Karşılaştı. Ceza alanına gönderilen o atışı Kerem taç atışıyla asist yaptı. John kafayla dokandı. Zazalar Derneği 4 üçlük üstünlüğü el aldı 43 ası. Benedik oyun alanında tutmayı başar topu ama şimdi İbrahim'den bir plase. Topa alır da gol. karşı atak şansı iyi değerlendirdi bu pozisyonu İbrahim. Doğru. Benedik'ten orta. Karşılaşmanın son düdüğü. Ahmet Spor 4, Zazalar Derneği 4.